Evet gençler, merhaba. Günaydın. Benim için saat şu an 8.46. Onun için günaydın. Siz kaçta seyrediyorsunuz bilmiyorum ama. Şimdi size verdiğim ödevi çözeyim istedim. Dün akşam 9 itibariyle teslim süresi dolmuştu malum. Şimdi burada bunu çözmek için önce AutoCAD'de çizimine bir iyice inceleyelim. Başlangıç noktası sarı olarak gösterilmiş. Tabii başlangıç noktası burası ama sıfır noktası burası. Yani bir çerçeve içerisinde bu çerçevenin köşesi sıfır noktası. Bu konuda çok hata oldu. Genellikle arkadaşlar buradan başlatıp buraya kadar kesme yaptılar. Ben o şekilde olanları tek tek uyardım ama burada genelde de söyleyelim. Bizim amacımız çakının uzaktan gelip şu noktada, yani 30'a 10 noktasında durup buradan kesmeye başlaması. Başlayalım şimdi. Kod yazılı yazacağımız sayfaya geldik. Siz tabii önce kağıt kalemle yazdınız. Şimdi buraya geldik ama burada başlangıç kodlarımız neydi? İşte N10 diye başlasak G21 değil mi? G neydi bunlar? Hep unutuyoruz. Evet, unutmuyoruz ama kopya çekmeniz için size yol gösterelim. Instagram'da koymuştum ben. Oradan bakalım, bizim sınıfın Instagram'ı 2 tane de beğeni varmış son zamanda. Ona da bakarız biraz sonra. Neredeydi? Şuradaydı. Evet. Tek şurada hem açıklamalarıyla beraber görelim. Şimdi G21'in metrik sistem olduğunu, G17'nin niye geçmiyor bu? G17'nin X ve Y olduğunu, G80'in delik çevrimlerinin iptali, G90'ın mutlak koordinat. Bu mesela çok önemli. Burada bazı arkadaşlar karıştırıp G90 mutlak koordinat sistemi programlamayı buraya yazdıktan sonra bir de G91 yazmışlar. G91'i alt satırlara yazanlar da var. G91 ne demek? İnç sistemi. Şimdi biz inç sistemi olmadığını belirtmek için G90 yazıyoruz. Dolayısıyla bir daha G91 yazarsak iş karışıklığa gider. G90 ile G91 farklı. Biri olursa öbürü olmaz. Sonra G49 takım boy telafisini iptal edeceğiz. G40 uç yarıçap telafisini iptal edeceğiz. Son olarak da 0 noktası. Şimdi G54 parça 0 noktası, G40 boy telafisinin iptali, G49'da neydi? Yarıçap telafisi iptali. Evet, pardon, 49 boy telafisi iptali, 40 da yarıçap telafisi iptali. Şimdi G54'ü alt satıra yazanlar var. O fark etmiyor. Yeri o kadar önemli değil. Şimdi N20, N30 diye gitmek lazım ama bu programda n'leri yazmasak da, daha doğrusu CNC kodlarında n'leri yazmasak da kabul ettiği için bir daha ona vakit kaybetmek istemiyorum. Ne yapalım? Hemen takımı çağıralım. Takımı çağırırken bazı arkadaşlar burada T02, T03 diyorlar. Diyebilirler, sıkıntı yok ama karışıklığa sebep oluyor. Alt tarafta H'de de aynı rakamı girmek lazım biliyorsunuz. O yüzden ben size her zaman 1'i kullanmayı tavsiye ediyorum. Şimdi M06 ile takımı çağırdık. M03 ile tezgahı çalıştıralım. S2000 atıyorum devir. Tamam. Şimdi G43 ile takım boy H1'den alsın. Takım boyu bilgisine dedik. Ve artık başlayabiliriz. Nasıl başlıyoruz? Hızlı hareketle. Şimdi buraya hep X0, Y0 yazmaya alıştık. Yani benim çakım nerede AutoCAD'im? Benim çakım şurada bir yerde diyelim ki. Buradan hop 0'a 0'a gitsin. Ama bu parçada 0'a 0'dan başlamıyoruz kesmeye. Biraz önce söylediğim gibi buradan başlıyoruz. 30'a 10. O yüzden 0'a 0 değil 30'a 10. Tabii 30 deyince nokta koyacağız. 10 deyince nokta koyacağız. Peki Z ne olacak? X 30'a 10 anladık. Z şimdilik 50 olsun. Güvenli mesafe. Yukarıda kalsın. Şimdi en son G00 demiştim. Hala G00'dayken, yani hızlı hareketteyken Z'yi 2 diyeyim. 2 niye dedim? Çünkü Z yüksek bir yerdeydi. Sıfıra, yani temas etmeye, sıfırlama noktasına, toz pasosu kaldırma noktasına 2 mm kalıncaya kadar hızlı hareket etsin ama çarpma riskinden dolayı 2'de dursun. Yani değmeden dursun. Sonra yavaş harekete geçiyorum G01. G01 yazınca arkadaşların çok yaptıkları hatalardan biri F'yi unutmak. G01 yazdığımız her yere F'yi yazacağız. Ama ilk önce görevi ne? Z'de eksi 1'e insin. Eksi 1. Niye eksi 1? Çünkü ben soruda size gönderdiğim WhatsApp mesajında derinlik eksi 1 alınacak demiştim. Dolayısıyla bu eksi 1. F kaç? F işte kaçsa 200 diyeyim ben. G01 ile böylece şu anda çakı buralarda bir yerden şuraya geldi. Burada önce 2'ye kadar iniş yaptı. Sonra da eksi 1'e iniş yaparak kesmeye başladı. Şimdi nereye gidelim? Şu noktaya gidelim. Bu noktaya gitmek de hata olmaz. Bu noktaya gitmek. Yani eğer bu noktaya gidersem ikinci noktam bu olursa ikinci nokta buraya gelirim. Üçüncü nokta buraya gelirim. Sonra da kapatırım. Tersi olursa buraya gelir, buraya gelir, kapatırım. Çok fark etmez. Benim aklıma hep şu döngü aklıma geldiği için şunu kullanayım. Şimdi ilk önce X sonra Y ölçülerini veriyorduk. Dikkat ediyorsanız ben bütün ölçülerinizi hep sıfır noktasına göre veriyorum. Kolaylık olsun diye. Burada şu üçgenin genişliğini verseydim Bir de buradan 30 eklemeniz gerekecekti. O hesap olmasın, kolaylık olsun diye. X'de 70 burası, Y'de 20. Yani bu noktanın koordinatı nereye göre? Bu sıfıra göre. Neden sıfıra göre? Çünkü biz kodlarımızın başında G90 diyerek mutlak koordinat sistemi kullanacağız dedik. Mutlak koordinat sistemi neydi? Bütün ölçülerimizi buraya göre alacağız. O zaman X'de 70, Y'de 20. Yazıyorum o zaman. X'de 70'e git. Y'de 20'ye git. Başka bir şey yazıyor muyum? Gerek yok. Çünkü G01 ile Z-1'e inmiştim. Şimdi de ikinci olarak buraya gönderdim. Üçüncü olarak nereye göndereyim? Buraya. Buranın yatayda şuraya yatayda mesafesi kaç? 50. Dikey mesafesi kaç? 40. O zaman üçüncü noktamı X'de 50, Y'de 40 dedim. Güzel. Son artık bitiyor. Başladığım yere geleceğim. Başladığım yer neydi? X 30, Y 10. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi bitti aslında. Üçgenim bitti. Ama bu haldeyken bırakırsam çakı parçanın içinde şu anda. Bunu yavaş hareketle, yani mevcut hareketiyle önce 2'ye, Z2'ye kalksın. EOB'u unutmuyorum, noktalı virgül. Z2'ye kalktı şu an. Daha sonra artık hızlı harekete geçebilirim. G00 malum. G00'ı kullandığım hızlı hareket edecek. İlk önce Z'de çapraz hareket istemiyorum. İlk önce Z'de 50 yapıyorum. Sonra işim bitti. X'de 100, Y'de 100, Z'de 50 yazmama gerek yok. Çünkü biraz önce burada vardı ama elim gitti yazdım. Burada beni uyarıyor. Diyor ki nokta koymayı unuttun. Nereye? İşte X100'ün sonuna nokta koymamışız. Tamam. M30'la da bitirelim. Bu kadar gençler. Bu kadar da çalışıyor mu bakalım. Hadi bakalım. Simülasyonu açtık. Biraz bilgisayarın kapasitesine göre vakit alabiliyor. Başladı. Şimdi görüntüyü izometrik olarak alalım karşımıza. Biraz da yaklaşalım. Bakalım bir hata var mı yok mu? Geldi yukarıdan. Üçgenimi istediğim noktadan çizdi. Önce 2'ye yavaş, sonra hızlı bir şekilde bitirdi. Bu kadar. Şimdi bununla beraber ben size yeni bir siteden bahsetmiştim. NC Viewer mıydı? Neydi? NCT çıktı. Viewer.
Evet. Bu NC Viewer diye bir site. Yani bu tip bizim kullandığımız okulun simülatörünün programı. Mesela bu okulun simülatörünün programı bir yıl lisanslı bize. Bir yıl sonra lisansı bitecek. Yani bu tip programlar pahalı ve ücretli. Fakat burada bir internet sitesi bulduk. Bu internet sitesi ücretsiz bize şey de olsa, basit de olsa grafiğini çiziyor. Nasıl kullanacağımızı burada size göstermek istiyorum. Şimdi NC Viewer'da açınca burada bize anlatıyor işte şöyle böyle vesaire diye. Hatta burada bir örnek var. Buna da muhakkak bakın. Çok güzel bir örnek. Sample deyince yüklüyor. Bu yüklediği şimdi processing diyor, işlem yapıyorum diyor. Bakın şöyle bir şey. Buna buradan açı üstten, yandan vesaire bakma şansımız var, çaprazdan. Şu köşe ilk bize gösterdiği izometrik görünüş. Ne oluyor burada? Şu programı durduruyor. Bu da programı başlatıyor. Bakın şimdi başladı. Çakı geliyor, kesiyor. Görüyor musunuz? Aşağı iniyor, yukarı. Burada, bu anda da burada bir satırlar kayıyor. Kaç satır var sizce? Yani bu kadar işlem var. Görüyorsunuz. İşte şuralara yaklaşalım mesela. Ne yapıyor? Evet, şimdi buraya geldi. Şu çizgiyi takip etti. Evet, böyle gidiyor. Tamam, ben durdurayım artık bunu. Ama şeyi merak ettim kaç satır olduğunu. Şöyle indirdim. 5781 gibi cik yani. 5781 cik satır. Peki biz ne yapabiliriz burada? Biz burada diyoruz ki yeni bir, pardon bu şey kaydetme. Yeni bir sayfa aç. Burası temizleniyor. Bomboş bir sayfa. Temizlenince ne yapacağız? Biz kendi yazdığımız kodlarımızı kopyala, NC Viewer'a gel, buraya sağ klik yapıştır de. Bakın bizim kodlarımız buraya geldi. Çok güzel. Şöyle biraz uzaklaşayım şuradan. Acaba olacak mı? Şu durdurma malum. Önce durdurma diyorum. Şuradaki gri yukarı çıktı. Önce durdurma dedim. Sonra oynat diyorum. Hop, bir şey olmadı. Neden? Şurada resim görünüyor. Plot diyerek resmi görünür hale getirdim. Bakın şu turuncu benim takım yolum. Buradan geliyor, buraya iniyor. Tamam, şimdi oynatalım. Hop, çok hızlı bir şeyler oldu. Bunu gri alan gene son satırda. Başa alayım. Şununla oynatmıştım. Bununla da adım adım. Bakın. Tıkladım. Çakı 0'a 0'da. Tıkladım. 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 Çakıyı tabii ben buraya götürmedim. O kendisi 0'a 0'da şey yapıyor. İlk başlangıç yeri olarak. Benim müdahalem yok. Ben 0 0 yazmadım hiçbir yere. Benim ilk yazdığım bakın X30, Y10, Z50. X30, Y10 burası. Z50 yüksekte. Sonra ben ne dedim? Z2 dedim. Bakın burada maviyi görüyorsunuz. Z2 burası. İlk yavaş hareketin başladığı yer. Buraya kadar turuncuyla hızlı hareket. Gene adım adım şuna tıklıyorum. Tak, buraya geldi. Burada satırımı da gösteriyor bu arada Z2.
Bir adım sonrasını gösterdim. Pardon, normal oynattım. Normal oynatmayacaktım. Adım adım oynatacaktım. Evet, bir adım sonrasında bakın G01 ile Z-1'e buraya giriş yaptı. Tekrar şu noktaya geldi. Burası neresi? X70 Y20. Tekrar, tekrar ve şimdi Z2'ye kalkacak. Hop ve gayet güzel, anlaşılır, ücretsiz, herkesin kolay ulaşabileceği bir site. Yaptığınız tüm kodlamaları buradan inceleyebilirsiniz. Bu arada hocam ben hiç yapamadım, anlamıyorum, okulda yapabilirdim yapabilseydim, burada uzaktan evden nasıl yapayım şeylerinin ne iddia diyesim geldi de iddia değil, mazeretlerinin hepsi geçersiz. En baştaki şurada benim Instagram'da yazdığım şunları yazıp bana gönderseniz ben ödevinizi kabul ediyorum. Sadece siz gayret edin. Bunları bugün yazan yarın ikinci satırı işte M06'yı yazar. Öbürsü gün vaktimiz var gençler. Yani bunu üşenmeye gerek yok. Dolayısıyla sizden istediğim buydu. Bundan sonraki ödevi nereye yükledim, nasıl ulaşacaksınız? Bunu yine yazacağım şeyden. Bu sefer tek tek WhatsApp'tan mesaj göndermeyeceğim. Sizin ulaşabileceğiniz bir Google Drive'a atıyorum. Oradan bakarsınız. Şimdilik bu kadar. 14 dakikada bitirelim.